Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle 7. sınıflar için örnek bir yazılı paylaşacağım. Hangi yazılı arkadaşlar? Fen Bilimleri dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı. Konu dağılım olarak daha çok en son işte arkadaşlar elektriğe geçmeden bu yazılıyı paylaşıyorum. Hani elektrikle alakalı da bir yazılı paylaşacağım. Elektrik işleyenler için ayrıca bir yazılı paylaşacağım. Aşağıda çoktan seçmeli sorulara cevaplayınız. 1. Bilgi. Ortak bir atadan gelen benzer özelliklere sahip çiftleştiklerinde kısır olmayan yavrular oluşturan canlılara tür denir. Bu bilgide aşağıdaki canlılardan hangisi tür değildir? Bu bilgiye göre diyor arkadaşlar. Hangisi tür değildir? Şimdi ortak atadan gelecek. At ortak atadan gelir arkadaşlar. İnek ortak atadan gelir. Kedi ortak atadan gelir. Fakat kurt köpeği arkadaşlar ortak atadan gelmez. Bir tarafı kurt, bir tarafı köpek. Kurt köpeği değil mi? O yüzden kurt köpeği tür değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz ikinci soruyla. Ne diyor? Sedat öğretmen derste anlattığı bir kavramla ilgili aşağıdaki örnekleri vermiştir. Sedat öğretmenin verdiği örnekler aşağıdaki kavramların hangisiyle ilgilidir? Şimdi Karadeniz'deki hamsiler, Gül bahçesindeki bülbüller, Amazon ormanlarındaki piton yılanları. Bakın arkadaşlar hepsinde belirli bir alan ve tür belirtmiş. Belirli bir alan ve tür belirttiğine göre, canlı topluluğu belirttiğine göre arkadaşlar bunlar ne örneğidir? Hepsi popülasyon örneğidir arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Bir ekosistemde bulunan varlıklar aşağıdaki verilmiştir. Ekosistemdeki bu varlıkların canlı ve cansız olarak sınıflandırması seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Bakın arkadaşlar, canlı cansız diyor. Çok basit bir soru. Hava cansız, su cansız, meşe canlı. Yani 3 canlı olacak arkadaşlar. Geçtik 4 sincap canlı, 5 papatya canlı arkadaşlar. 4 ve 5, 6 toprak cansız. Yani 3, 4, 5 canlı, 1, 2 ve 6 ise cansız. Dolayısıyla cevap ne olacak arkadaşlar? Cevap Denizli. Geçiyorum bir sonraki soruya arkadaşlar. Dördüncü soru ne diyor? Yukarıda verilen bazı kavram ve örneklerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisidir demiş. Eşleştireceğiz. Tür. Şimdi buradan tür örneği seçiyorum arkadaşlar. Bakın. Kızılçam, çöl, Akdeniz, Ankara'daki tiftik keçileri. Burada tek başına tür olan sadece kızılçam var. O yüzden bir ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Birin Adana oldukları bunlar. O zaman bunlar ne yaptı arkadaşlar? Gitti. 2 ekosistem demiş. Ekosistem örneği burada iki tane var aslında. Çöl ve Akdeniz ikisi de ekosistem örnek olabilir arkadaşlar. Çöl de bir çeşit ekosistemdir. Denizler de Akdeniz de bir çeşit ekosistemdir. Ama şimdi B ve C Var mı? 2B demiş, 2B demiş. İkisinde B dedi. Demek ki arkadaşlar buradan bir eleme yapamıyoruz. 3. Popülasyon. Popülasyon ne arkadaşlar buna örnek olarak? Ankara'daki tiftik keçileri. Bakın belirli bir yer var ve belirli bir tür topluluğu var. O zaman 3 Denizli olacak. Arkadaşlar bakın burada 3 Ceyhan demiş. O zaman bu gitti. Cevabımız ne olacak? 3 Denizli. 4 de Ceyhan habitatta demiş Akdeniz. Akdeniz bir habitat mıdır? Evet, bir yaşam alanıdır. Adrestir, habitattır. O yüzden cevap ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. 5. soruya geçiyorum. Sıcaklıkları 10 derece olan özdeş kırmızı, beyaz ve siyah kumaşlar güneş ışığı altında 10 dakika bekletiliyor ve son sıcaklıkları ölçülüp tabloya kaydediliyor. Yapılan etkinlik sonucuna göre tabloda 1 ve 2 yerlerine aşağıdakilerin hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar bakıyoruz 1 ve 2'ye. Şimdi kırmızıyı bekletmiş 10'dan 28'e çıkmış değil mi? Beyaz kırmızıdan daha çok mu yükselir, daha az mı yükselir arkadaşlar? Tabii ki daha az yükselir. Yani 28'in daha düşük olması lazım. Çünkü beyaz kumaş ışığı daha çok yansıtır. Dolayısıyla daha az olması demek 32 ya da 33 olması değil de 21 ya da 22 olması lazım. O zaman C ve D gitti. Siyah da arkadaşlar kırmızıdan daha çok soğurur ve sıcaklığı daha fazla yükselir. Yani 26 olmaz, kaç olur? 32 olur. Dolayısıyla cevap ne olacak arkadaşlar? 38 diyor arkadaşlar. Cevap ne olacak? 1, 22, 2, 38 Bursa. Geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soru 6. soru. Diyor ki güneşi doğrudan alan cisimlerin sıcaklığı daha fazla yükselir. Bu bilgiyi kontrollü deneyle doğrulamak isteyen öğrenci aşağıdakilerin hangisini yapmalıdır? Güneşi doğrudan alan cisimler. Kumaşların ilk sıcaklıkları eşittir demiş arkadaşlar. Bakın. Özdeş siyah ve beyaz kumaşların birini güneş alan yere, diğerini gölgeye koyup 10 dakika sonra sıcaklığını ölçmeli. Özdeş siyah kumaştan birini güneş alan yere, diğerini gölgeye koyup 10 dakika sonra ölçmeli diyor. Özdeş beyaz kumaşları güneş ışığı altında 10 dakika bekletip ölçmeli. Özdeş siyah ve beyaz kumaşları güneş ışığı altında 10 dakika bekletip ölçmeli. Sizce hangisi arkadaşlar daha doğrudur? Yani daha net ifade eder bu bilgiyi? Bak bilgi ne diyor? Güneşi doğrudan alan cisimlerin sıcaklığı daha fazla yükselir. Hepsinde güneşi doğrudan alma var ama bakın en önemlisi şu. Siz bir şeyi inceliyorsanız, güneşi doğrudan almayı inceliyorsanız arkadaşlar başka değişken olmayacak. Yani kumaşların rengi değişik olmayacak. Aynı kumaşı güneşe koyacaksın, gölgeye koyacaksın. Acaba bakacaksın güneşi doğrudan alan cisim daha mı çok yükselmiş, daha mı az yükselmiş? O zaman burada yapmam gereken siyah beyaz kumaş değil. Bakın siyah beyaz kumaş bunlar gitti. Bu da C'de demiş ki arkadaşlar özdeş beyaz kumaşlar güneş ışığı altında 10 dakika bekletme. İkisini de güneşte bekletiyor. Bu da olmaz. Ama Bursa ne diyor? Özdeş siyah kumaşlardan birini güneş alan yere, diğerini gölgeye koyup 10 dakika sonra sıcaklık ölçmeli. Tam ifade. Bunu yaparsa arkadaşlar bu bilgi ne yapar? Tam olarak ispatlar. Geçiyorum 7. soruya.
Ne diyor arkadaşlar? Baktık. Diyor ki kutu içindeki bilgiler doğru ya da yanlış olarak değerlendirildiğinde hangi çıkışlara ulaşılır? 1. Bir cisim güneş ışığın tüm renklerini yansıtıyorsa beyaz görünür. Bir cisim güneş ışığının tüm renklerini yansıtıyorsa beyaz gözükür mü arkadaşlar? Beyaz bir yüzey güneş ışığının tüm renklerini yansıtır ve dolayısıyla beyaz gözükür. Yani doğru. Ne olacak arkadaşlar? Kare. İkinci bir kare olacak yani. Bunlar gitti. İkiye bakıyoruz. Bir cisim güneş ışığının tüm renklerini soğuruyorsa siyah görünür. Tüm renkleri yansıtıyorsa beyaz görünüyorsa arkadaşlar, tüm renkleri soğuruyorsa da siyah gözükür. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla 2 de yuvarlaksa cevap da nedir arkadaşlar? Adana'dır. Geçiyorum 8. soruya. Üzerine beyaz ışık düşürülen bir cisim yeşil renkte görünmektedir. Yani beyaz ışık altında cisme bakıyorsun. Bu cisim ne renk gözüküyormuş? Yeşil. Bu durumla ilgili, bu durum nedeniyle ilgili ifadelerin hangisi doğrudur? Cisim beyaz ışığın tamamını soğurduğu için yeşil görünmüştür. Alakası yok değil mi arkadaşlar? Cisim beyaz ışığın tamamını yansıttığı için yeşil gözükmüştür. Öyle olsaydı beyaz gözükürdü. Cisim sadece beyaz ışığın içindeki yeşil rengi yansıttığı için yeşil gözükmüştür. Bakın bu tam doğru arkadaşlar. Cisim sadece beyaz ışığın içindeki yeşil rengi soğurduğu için gözükmez arkadaşlar. Cevap ne olacak? Ceyhan. 3. Geçiyoruz 9. soruya. Zemin ile aynı renkte olan cisimler kamufle olur ve zeminden ayırt edilemez. Beyaz zemin üzerinde durmakta olan mavi ve kırmızı bilyelere kırmızı ışık altında bakıldığında kaç bilye gözlemlenir? Bakın arkadaşlar, siz kırmızı ışıkta baktığınız zaman şu beyaz zemin ne renk gözükecek? Kırmızı gözükecek. Doğru mu? Kırmızı zemin üzerinde kırmızı bilyeler nerede gözükecek? Bunlar da kırmızı gözükecek. Dolayısıyla kırmızı üzerinde kırmızıyı siz ne yapamazsınız? Algılayamazsınız. Peki kırmızı ışıkta beyaz zemin üzerindeki mavi bilyeler ne renk gözükür? Arkadaşlar siyah gözükür. Mavi siyah gözükür. Bakın zemin kırmızı, maviler siyah olduğu için siz burada mavileri ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Kırmızıları ne yapamazsınız? Göremezsiniz. Bana ne soruyor? Diyor ki kaç bilye gözlemlenir? Yani görebilirim diyor. Kırmızıları göremem. Sadece mavileri görürüm. O yüzden cevap ne olacak? 1, 2 bilye arkadaşlar. Cevap da nedir? Denizli'dir arkadaşlar. Geçiyorum 10. soruya. Renkleri şekildeki gibi olan K, L, M toplarına mavi ışık altına bakan gözlemci topları hangi renk görür? Evet arkadaşlar. Şimdi ışık mavi, kırmızı top. Mavi ışık altında kırmızı top ne renk görülür arkadaşlar? Siyah görülür. Mavi ışık altında yeşil top ne renk görülür arkadaşlar? Siyah görülür. Mavi ışık altında beyaz top ise mavi görülür arkadaşlar. Dolayısıyla cevap ne olacak? Siyah, siyah, mavi. Siyah, siyah, siyah diyor. Hayır. Kırmızı hayır. Siyah, siyah, mavi. Cevap ne oldu arkadaşlar? Ceyhan. Geçiyorum 11. soruya.
Bilgi diyor, güneş enerjisinden günlük yaşamda ve teknolojide birçok alanda faydalanmaktayız. Verilen örneklerden kaç tanesi yukarıdaki bilgiye örnek teşkil eder? Günlük yaşamda ve teknolojide. Güneş panelleri sayesinde evlerimizde sıcak su kullanılabilmektedir. Günlük yaşam için bir örnektir arkadaşlar. Güneş pilleriyle çalışan araba, yat gibi taşıtlar üretilmiştir. Örnektir arkadaşlar. Bazı hesap makineleri ve saatler güneş enerjisini elektriğe çeviren güneş pilleriyle çalışmaktadır. Günlük yaşama ve teknoloji örnektir. Güneş enerjisiyle deniz suyu damıtılarak tatlı su elde edilmektedir. Bu da güneş enerjisinin kullanım alanı nedir arkadaşlar? Örnektir. Yani dördü de örnek teşkil eder arkadaşlar. Geçiyoruz. 12. soru. Yukarıdaki tabloda görüntü özellikleri verilen S, D, T aynaları seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir? S aynası düz ve küçük. D aynası düz ve eşit. T aynası ters ve küçük. Bakın düz ve küçük görüntü arkadaşlar kimde oluşur? Tümsek aynada. Düz ve eşit boyda olan arkadaşlar düz aynada oluşur. Ters ve küçük çukur aynada oluşabilir. Çukur aynada farklı görüntüler oluşabilir. Ters ve küçük onlardan biridir arkadaşlar. Dolayısıyla S tümsek olacak. D düzlem olacak, yani düz ayna olacak. T de çukur ayna olacak. Cevap ne oldu arkadaşlar? Cevabım Adana oldu. Geçiyorum 13. soruya. Yukarıda şekli verilen aynalarla ilgili ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? X'te oluşan görüntü cisme göre simetriktir. X düz ayna arkadaşlar. Düz aynada oluşan görüntü cisme göre simetrik midir? Evet, simetriktir. Y dişçiler tarafından kullanılır. Y hangi ayna örnek arkadaşlar? Çukur ayna örnek. İç yüzeyi parlak değil mi? Çukur aynalar dişçiler tarafından kullanılır mı? Evet, kullanılır, doğru. Z paralel gelen ışınları dağıtarak yansıtır. Arkadaşlar tümsek aynalar ışını ne yapar? Dağıtır. Tümsek dağıtırken çukur ne yapar? Toplar. O zaman Z'ye bakıyorum. Tümsek mi? Evet. Işığı dağıtır mı? Doğru. Cevap ne oldu? 1, 2 ve 3 Denizli. Geçtik 14. soruya. Ne diyor soru? Bir düzlem ayna vermiş. Düzlem aynada Sedat yazının görüntüsünü sormuş. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar bunu? Pratik olarak şöyle kağıdı ters çevirdiğiniz zaman, simetrisine baktığınız zaman arkasında görebilirsiniz. Veya şöyle yapacaksınız. Bunu yapamıyorsanız, kağıdın arkasında doluysa, göremiyorsanız. Bakın aynaya en yakın harf hangisi? T. O zaman burada başta T olacak. Başta T olacağına göre şunlar ne yaptı? Gitti. İkinci harf ne arkadaşlar? A. Değil mi? Sonra D. Ama bakın D hangi yöne doğru bakacak arkadaşlar? Burada aynaya bakıyor ya, burada da aynaya bakacak. Simetrik olacak yani. Böyle olacak. Sonra E. E de aynı şekilde aynaya bakacak şu şekilde arkadaşlar. S de yine aynı şekilde. O yüzden <clears throat> benim aynadaki görüntüm hangisi gibi olur arkadaşlar? Bu olmaz. Bakın burada E'yi şöyle göstermiş. D ve E bu tarafa doğru bakacak. Cevap Ceyhan. Anladık mı arkadaşlar? Devam ediyorum.
15. Yukarıda kullanım alanları verilen aynalarla ilgili hangisi yanlıştır? Geniş bir alanı gösterdiği için arabada dikiz aynalarında kullanılır. Geniş bir alanı gösteren aynalar arkadaşlar kimdir? Tümsek aynalardır. Değil mi? Işığı bir noktada topladığı için güneş fırınlarında kullanılır. Işığı toplayan aynalar arkadaşlar çukur aynalardır. Tepegöz, projeksiyon ve periskoplarda kullanılır. Bunlar da düz aynalardır arkadaşlar. 1'deki ayna küresel bir ayna değildir demiş. Yanlış. 2'deki ayna çukur aynadır. Doğru. 3'teki ayna terzi ve kuaförlerde kullanılır. Düz aynalar terzi ve kuaförlerde kullanılır arkadaşlar. Bir tümsek aynadır ki biz de tümsek ayna demiştik. Yanlış olan nedir arkadaşlar? Adana. Geçtim 16. soruya. Ne diyor? Yukarıda verilen atık kutularının üzerine bazı atıkların ismi yazılırsa aşağıdakilerin hangisi açıkta kalır? Yani demek istediği şu. Hangisinin geri dönüşümü olmaz? Pilin olur, metalin olur, pet şişenin olur ama meyve kabuklarının arkadaşlar geri dönüşümü olmaz. Cevap ne olacak? Bursa olacak. Şimdi buraya kadar hep test sorusu paylaştım arkadaşlar. Biraz da yazılımdan başka tür sorular paylaştım. 16 tane test sorusu paylaştık. B bölümüne geçtik. A bölümü test sorularından oluşuyordu. B bölümü. Ne diyor? Beyaz ışık tüm renklerin birleşiminden oluşmuştur. Renk çarkını beyaz ışığı oluşturan altı renge boyayıp döndürürsek beyaza yakın bir renk algılarız. Buna göre aşağıdaki renk çarkındaki 6 bölmeye boyayacağımız renklerin isimlerini sırasıyla yazalım. Bakın arkadaşlar gökkuşağının renklerini sormuş. Beyaz ışığın içindeki renkleri. Ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz kırmızı, değil mi? Turuncu, sarı. Bu konuyla ilgili konu anlatımımı izlerseniz arkadaşlar bu var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Bu şekilde yazarsak arkadaşlar beyaz rengi ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. C bölümüne geçelim. Burada neyi sormuşlar arkadaşlar? Aşağıda tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Elementlerin adını vermiş, sembolünü istemiş, sembolünü vermiş, adını istemiş. Kalsiyum nedir arkadaşlar? Ca. Potasyum nedir arkadaşlar? K. Flor F'dir değil mi arkadaşlar? Ag nedir? Gümüştür. Neon nedir arkadaşlar? Ne nedir arkadaşlar? Neondur. <laughs> Neon nedir diyoruz. Ne nedir arkadaşlar? Neon. Evet. Geçtim. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu ilgili boşluğa işaret koyarak belirtiniz. Doğru yanlış sorusu arkadaşlar 4 puan demiş. Bakıyorum. Aynı tür atomlardan oluşan saf maddeler element denir. Doğrudur. Eğer bir madde aynı tür atomlardan oluşmuş ve saf madde ise elementtir. Aynı ya da farklı en az iki atomdan oluşturduğu atom grubuna molekül denir arkadaşlar. Eğer bir atom modelinde atom grupları varsa biz bunlara molekül diyorduk. Bu aynı atomdan oluşabilir, farklı atomdan oluşabilir moleküller. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Karışımlar saf maddelerdir.
Maddedirler demiş. Karışımlar saf madde değildirler. Karışımlar saf değillerdir arkadaşlar. Bu yanlış. Protonlar pozitif yüklü taneciklerdir. Bu da doğru bir ifade. Geçtim. Son olarak arkadaşlar E bölümü ne diyoruz? Diyor ki aşağıdaki tabloda mavi renkli tişörtün farklı renk ışıklarda hangi renk görüneceğini yazınız. Bakın mavi tişört var. Beyaz ışık, kırmızı ışık, mavi ışık, yeşil ışık, sarı ışıkta ne renk gözükür? Bu da klasik bir soru. Arkadaşlar beyaz ışıkta her renk kendi renginde gözükür. Yani mavi mavi gözükür. Kırmızı ışıkta mavi siyah gözükür. Mavi ışıkta mavi mavi gözükür. Yeşil ışıkta mavi siyah gözükür. Sarı ışıkta mavi arkadaşlar siyah gözükür. Yani gözükmez. Umarım yazılımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz.